Herkese yağmurlu bir akşamdan selamlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator oynayacağız arkadaşlar ama çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar, cidden hiçbir şey göremiyorum. Uzunları yapmama hiç fark ettirmiyor, orası mı? Allah Allah ya, çok karanlık. Bir dakika. Gerçekten çok karanlık arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Silecekleri çalıştıralım bakalım. Evet. Aba yağmur yağıyor ama ben hiçbir şey göremiyorum. Abi bu ne? Ne karanlık Allah'ım. Lan tır basmıyor. Tır bas lan bas hadi. 11 kilometre hadi. Hadi göstersen DAF'sın. Hadi hadi hadi. Evet. Az daha hızlı olsan sevinirim bebeğim. Tamam, şimdi buradan ben haritaya bakarak gidiyorum. Öyle şey yapmayın arkadaşlar. Ben şöyle. Şuradan gidiyorum. Yanlış mı? Bir dakika. Oradan mı? Abi lan biz bu karmaşadan nasıl çıkacağız? Neyse arkadaşlar, ben sizi sıkmak istemiyorum. Ben buradan çıkınca dönerim. Bay bay. Arkadaşlar sonunda bu tünelden çıkabildim. Ne tüneli ya, ne karmaşadan çıkabildim. Kurtuldum. Kurtuldum diyelim. Vallahi ne zor bir akşamdı ya. Of. Neyse gidelim. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz telif yemesin diye oyun yapımcıları DAF yerine DAV yazmış. Direksiyonda da görüyorsunuz. Şimdi kapatalım artık, gerek kalmadı. Abi ama siz bana gecenin 9'unda neden kargo veriyorsunuz ha? Haksızlık değil mi bu? Gidin başka birine verin. Beni mi buluyorsunuz? Ama neyse, ben seçtim kargoyu. Neyse çaktım. Gidelim. Let's go. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ama nereye gideceğimizi de bilmiyorum ki.
Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada 21 abone olmuşuz. Artık kanalımızın videoları bayağı bir izlenme alıyor. Mesela şimdiki attığım bir konuşturmadığınız sürtükler ya. Şimdiki attığım video arkadaşlar şimdiden 21 izlenme almış. Ay ne 21? 4 izlenme almış, özür dilerim. Şimdi bir kamyon oyunu videosu çekeyim dedim. Yani 21 aboneyi benim kanalım bu gidişle hak ediyor yani. Bazı kanallara bakıyorum arkadaşlar. Adamın bir tane gereksiz videosu var. Neymiş? Roblox bilmem ne bilmem ne adı. 3 izlenme almış video ama adamın yani 21 abonesi var yani bu ne yani? Onlar haksız yere kazanıyorlar. Onlar hile yapıyorlar ama ben alnımın teriyle kazanıyorum. Her gün video at tabii video. Böyle 90'la gidelim. Tamam 90'a gidelim abicim. Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Gidelim bakalım. Yine mi dönemeç ya? Ben dönemeçleri istemiyorum artık. Bıktım diyorum bak sana. Bıktım, istemiyorum. Of. Gidelim ben şöyle dönelim. Bizim kargocu bize çok kızacak ya. Eğer biz bu hızla gidersek 90 km hızla, tabi biz oraya 10 günde varırız yani. Şu an saat salı, gecenin körü. Evet yani. Bir dakika. Bir dakika. Abicim, abicim geçebilir miyim? Abicim, abicim 40 diyorsun. Tamam 40. Evet. Lan salak ya. Biraz hızlansana ya. Atma oynatıyoruz burada. Ananı. Au. <laughs> Gidelim. Au. Abi çok zor dönüyorum. Abi devrileceğim. Devrilmedim. Hadi bakalım. Yani güzel bir oyun yani. Bayağı bir güzel. Ne oldu lan, ekran karardı. Şöyle gidelim, bir içeriden bakalım isterseniz. Şunları da yakayım arkadaşlar. Acelemin olduğunu anlasınlar. Evet hadi. O nasıl da bir garip ya. Pip pip. Çekil.
Bakalım nasıl görünüyormuştur. Wow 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 wow. Çok güzelmiş. Trevor gibi. Oh wow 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 diyordu. Şunları kapatalım ya. Boşver, açık. Açık kalmasın, benzinden gidiyor. Gidelim şöyle hemen. Evet, 113 kilometre. Evet bakalım. Abi biz neden 90 kilometreyi aşamıyoruz? Bak onu anlamıyorum. Abicim hakikaten neden biz 90 kilometreyi aşamıyoruz bak. Sinirime gidiyor. Değil şanzıman türü 24 saat falan. Direksiyon, direksiyon, gaz ekseni, fren ekseni, debriyaj ekseni, aşağı yukarı bakma, sağa sola bakma. Allah Allah. Neyse. Çok garip. Çok havalı olduk değil mi? Lan devrileceğiz. Devrilmedik. Gidiyoruz yani, ne yapalım, işimiz gücümüz gitmedi. Başka bildiğimiz yok. Gidelim. Yani tekrar diyorum arkadaşlar, 21 abone için herkese teşekkür ederim. Tabii benim bilgisayar sistemi biraz daha iyi olsa BeamNG Drive videoları da gelecekti. Ama maalesef sistemim iyi değil. Berbat bir sistemim var şu an. Fen lisesini kazanınca o zaman da o zaman da dünyanın gidişi belli değil. Belki eğer ben yaşarsam, dünya da yaşarsa ya da fen lisesini kazanırsam ben, o zaman güzel bir bilgisayar alınacak bana. Yani belki o zaman kanalımda kapanmazsa güzel videolar çekebilirim sizlere. Ama şu an bunu da lan sürtük. Görmüyor musun? Sürtük. Abo lan. Abi abi. Abi bir dakika. Lan le abi. Neye bastık biz? Sürtük yüzünden ya. Hepsi o sürtük yüzünden. Andaval. Abi hiçbir şey göremiyorum. Bunun da gecesini çok kötü yapmışlar. Hiçbir şey göremiyorum.
Şu ışıklar olmasaydı var ya ben bitmiştim. Sürtüye bak ya. Ben varım ben. Allah Allah. Sürtük. Neyse. Gidelim. Usta bir şoförüm ben. Ve bunu da yapabilirim. Au. Ne yaptığımı gördünüz değil mi arkadaşlar? Ta oradan gittim. Uyusak mı ya? Uyusak sabah oldu ama neyse artık. Bir geçti benzinlik. Yine kapattık bak ışıkları. Selektörleri açtık arkadaşlar. Uzunlarımızı yani. Daha kolay yolu görebiliyoruz. Biz tır şoförüyüz. Her belanın hakkından geliriz değil mi? Dünya haritasına bakalım. Kassel. Tradex. Tamam. Müzik mi açsak? Yok açmayacağım, vazgeçtim. Eyvah. Motor niye kapandı? Allah Allah. Motor kapandı. Rop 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 pop pop rop pop pop rop pop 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 rop pop pop rop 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 pop rop rop rop. Anam çarpacağız. Müzik mi açsak? Yok açmayacağım, vazgeçtim. Eyvah. Motor niye kapandı? Allah Allah. Motor kapandı. Rop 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 pop pop rop pop pop rop pop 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 rop pop pop rop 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 pop rop rop rop. Anam çarpacağız. Müzik mi açsak? Yok açmayacağım, vazgeçtim.
Yan yatacağız, devrileceğiz. %100 devrileceğiz. Devrilmedik. Kassele de geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Windows tarihi videosu açacağım da. Çok uzun video, 15 dakikadan uzun video yükleyemiyorum YouTube'a. Onun için bu videonun süresini de olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü 15 dakika sınırı var YouTube'da. Telefonunu doğrularsak 15 dakika sınırı kalkıyor. Canlı yayın da yapabiliyorsunuz. <laughs> Ters yönden gidiyoruz, ben farkındayım. Umarım bir araba gelmez. Aha, siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ters yönden gidiyorsunuz ama ceza yersiniz. Bir de sen eksik. Abi tırım mahvetti cayır ya. Of. Sürtük. Sürtükün teki. Eyvah. Direğe çarptık. Çalışsana motor. Gidelim hemen. Park edelim. Parkımızı düzgün bir şekilde yapmamız gerek. Hop bili. Çok iyi, her zamanki gibi. Seviye 2. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir diğerki BeamNG Drive videosunda görüşmek üzere. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.